sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa yüz altmış dokuz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa yüz altmış dokuz otuz. I. Balkan Savaşı'nın çıktığı günlerde Osmanlı ordusuna siyaset karışmış ve subaylar iki gruba ayrılmıştı. Ordunun ulaşım ve ikmal hatları da yeterli değildi. Bunların etkisiyle Balkan devletlerine karşı yeterince mücadele edilemedi ve Edirne, Bulgarların eline geçti. Bulgar kuvvetleri İstanbul yakınlarına kadar geldi. Başkent de tehdit altında kalınca Osmanlı yöneticileri barış istemek zorunda kaldı. Savaşın sonucunda Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşandı. Verilen metinde Balkan Savaşı'nın aşağıdaki alanlardan hangisine yönelik etkisine değinilmemiştir? A. Siyasi, B. Sosyal, C. Dini, D. Askeri. Cevap C. otuz birinci Osmanlı Devleti, Rusya başta olmak üzere Avrupa devletlerinin saldırıları sonucu on dokuzuncu yüzyıla ülke sınırları daralarak girmişti. Bu saldırılar karşısında denge politikası izleyerek ayakta kalmaya çalışan Osmanlı Devleti siyasi, askeri, sosyal ve ekonomik bakımdan oldukça zayıflamıştı. Devlet, on dokuzuncu yüzyılın başlarından itibaren bütün bu olumsuz gelişmelerin yanı sıra başka sorunlarla da karşı karşıya kalmıştı. Bunların başında gayrimüslim halkın isyanları gelmekteydi. Buna göre on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Toprak kayıpları yaşamıştır. B. Merkezi otoriteyi güçlendirmiştir. C. Toprak bütünlüğünü korumaya çalışmıştır. D. İçte ve dışta güvenlik sorunları yaşamıştır. Cevap B. otuz ikinci Osmanlıcılık, Osmanlı Devleti'nde yaşayan halkın tamamı din, dil ve etnik yapısı dikkate alınmadan aynı haklara sahip olacaktı. Böylece toplumda eşitlik sağlanacak ve farklı milletlerden oluşan devlet dağılmaktan kurtulacaktı. Batıcılık, Osmanlı Devleti yönetim ve hukuk alanıyla toplumsal alanda Avrupa devletleri gibi modern bir devlet olursa ülkede yaşayan gayrimüslimler ayrılık fikrinden vazgeçecekler ve böylece devletin dağılması önlenmiş olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi bu fikir akımlarının ortak amaçları arasında gösterilemez? A. Toplumda demokrasi bilincini yerleştirmek.
B. Devletin varlığını devam ettirmek. C. Birlik ve beraberliği sağlamak. D. Milliyetçi isyanları önlemek. Cevap A. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Türkçe, T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz altmış dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.